Ben diyecek Müslüman, ben Kur'an'ın yolundan giderim. Ben Resulullah'ın sünnetini tutarım, bidatlıları yapmam. Gayrimüslimlerin adetlerini yapmam. Ama mektepte Noel Baba'yı kutlama şeyleri, törenleri yapıyorlar. Bana ne? Noel Baba'dan bana ne? Noel Baba kim? Efendim işte herkes evine bir tane çam almış, yuvarlak yuvarlak toplarla süslemiş, ışıklarla süslemiş. Evine bir çam, uyduruk çam süslemiş, bizim çocuk da istiyor. Öyle saçma şey yok. Bizim dinimizde öyle şey yok. Ben sana yeri geldiği zaman daha güzel oyuncaklar yaparım. Gavur adetlerini, gayrimüslim adetlerini uygulamak bizde yoktur. Efendim oyun ne olacak işte, eğlence. Hayır. İslami oyun varsa oynarım ben. İslam tarihinde bir şey varsa yaparım. Bizim Müslümanların öyleleri var ki Mevlid'e bile kızıyor. Ona bile atıyor tutuyor. Sen nasıl Noel Baba'yı çam ağacına bilmem Hristiyan adetlerine göre kutlamaya kalkıyorsun? Suudi Arabistan bu sene yeni yılı çok havai fişeklerle vesaireyle kutlamış. Ne yeni yılı? Benim yeni yılım bir Muharrem'de. Ocakta ocakta ne ocağı? Benim takvimim ayrı, ayım ayrı, her şeyim ayrı. Ben onları taklit etmem.